Bu videoda mangadan spoiler yer almaktadır. Neredeyse One Piece'in başından beri merak ettiğimiz birçok şey var. Shanks ne kadar güçlü? One Piece hazinesi ne? All Blue nerede? Elbaf nasıl bir yer? Kuina ile Tashigi arasında bir bağlantı var mı gibi bir küçük bir de büyük sorularımız var yazara. Bunların birçoğunun cevaplandığını, diğer bir çoğunluğunun ise cevaplanmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Eiichiro da genelde bir gizem çözünce başka bir gizem önümüze koyar ve aslında budur bize seriyi izlettiren. Ama seride bir karakter var ki başından sonuna kadar gücü gizem dolu. Gücünü amiral üstüne koysan sırıtmaz, Yonko desen sırıtmaz, Yonko'ya yakın güçte desen sırıtmaz. Bu karakter gerçekten serinin büyük bir bug'ı. Yani Eiichiro da aslında seri genelinde gücünü diğerleriyle kıyaslarken bayağı bir terleyeceğimiz bir karakter yaratmıştı. Bunun ana sebebi bu karakterin istediği şeye zaten ulaşmış olup başka herhangi bir şeye arzusu olmaması. Öyle ki adamın tek derdi bir korsan olarak huzur içinde yaşamak. Bunu kendisi kendi ağzıyla söylüyor. Öncelikle benim imparator unvanında gözüm yok. İlgimi çekmiyor. Sadece huzur içinde yaşamak istiyorum. Evet, anlayacağınız gibi bu bahsettiğim karakter Dracule Mihawk. Özellikle Netflix One Piece Live Action dizisinden sonra One Piece'i yeni öğrenenler bu karakterin tam gücünü öğrenmek için yine Netflix'te One Piece animesinden serinin geri kalanını izlemeye başladılar. Tabi biz Netflix'te One Piece animesi izleyemiyoruz çünkü ülkemize henüz gelmedi. Ama işte tam bu noktada videonun sponsoru Surfshark VPN devreye giriyor. Eğer beni izliyorsanız muhtemelen anime ve manga sektörünü internetten takip ediyorsunuzdur. Bu sektörü internetten takip ediyorsanız interneti en iyi, en güvenli şekilde kullanmanız gerektiğini de fark etmişsinizdir. İşte Surfshark bize tüm bunları sağlayan bir VPN uygulaması. Daha açık bir şekilde bahsetmek gerekirse kendi özel sanal ağımız. Mesela internetten Eiichiro Oda'nın büyük sırlarını arayacakken bu bir şekilde engellenebilir. Surfshark'ta lokasyonunuzu değiştirin. Böylelikle Eiichiro Oda'nın büyük sırlarını keşfedin. Sadece bu da değil. Netflix'te HD kalite One Piece mi izlemek istiyorsun? Surfshark sayesinde adeta Bon Clay gibi kılık değiştirerek HD One Piece animesini kaliteli bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Ayrıca uygulamanın bize vermiş olduğu gizlilik sayesinde sizi izleyen CPI ajanlarından harika bir şekilde korunuyorsunuz. Bu sayede One Piece 1071 izleme etkinliğinde Mihawk'ın istese Yonko olabileceğini anlattıktan sonra telefonuma baktığımda Mihawk figür reklamı görmüyorum. İnternette manga veya anime izliyorsanız cookie'lerinizi isteyen siteler artık sizden cookie'lerinizi istemiyor. Çünkü adeta internette yok oluyorsunuz. Anlayacağınız uygulamayla beraber artık 4 imparatordan biri oluyor ve internete hükmediyorsunuz. Ekrandaki QR kodunu taratarak 3 ay boyunca ücretsiz bir şekilde deneyebilir, sonrasında da harika bir indirim alabilirsiniz. Ayrıca 30 günlük para iadesi de var. Linki açıklamaya bırakıyorum ve videoya devam ediyorum. Şahin gözlü Mihawk aslında Roger'ın başlattığı büyük korsan çağından önce de oldukça şöhretli bir insandı. Yani daha ortada Korsanlar Kralı gibi bir ünvan yokken bu adam yine şöhretliydi. Hayır, dünyanın en iyi kılıç ustası olduğu için değil.
Korsan avcısı Zoro'nun tam tersi bir ünvana sahip olduğu için. Evet, Mihawk uzun uzun zaman önce Crocodile'ın dediğine göre denizci avcısı ünvanına sahipti ve aslında bu ünvan uzun zaman önce de Mihawk'ın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Korsanları avlarsanız bu denizciler için sorun değildir. Bir ödül avcısı olursunuz ve denizciler size saldırmaz. Ama denizcileri avlarsanız dünyadaki tüm krallıklar size düşman olur. Gördüğünüz her denizci size saldırmak ister. Sadece denizciler değil, ödülünüzün artmasıyla korsanlar da size musallat olur. Bu aslında Crocodile'ın Mihawk'a dediği sen ve ben kimseye güvenmiyoruz sözünü harika bir şekilde açıklıyor. Geçmişte herkese düşman olan Mihawk kimseye güvenememiş ve kendisini herkesten soyutlamıştı. Bu da aslında neden bu adamın şu an tek tabanca şeklinde dolaştığını da harika bir şekilde açıklıyor. Anlaşılan herkesin düşmanı olan Mihawk gücü sayesinde bu zorluğun üstesinden gelmeyi başarmış. Tabi sadece gücü değil, zekası sayesinde de bunu yapmış. Çünkü niye Shichibukai olduğunu da bu şekilde anlıyoruz. Mihawk sadece huzur içinde yaşamak isteyen bir adam ve çok uzun zaman önceki bu hararetli denizci avcısı dönemi muhtemelen neden huzur istediğini çok iyi açıklıyor. Shichibukai unvanını aldıktan sonra denizde özgürce dolaşıp kayda değer gördüğü korsanlarla beraber savaşmak onun için bir noktadan sonra daha ilgi çekici geldi. Çünkü aradığı şeyin denizcilerin içinde olmadığını denizci avcısı döneminde çok iyi anladı bence. Normalde ödüller bize kesinlikle güç seviyesini göstermez. Örnek vermek gerekirse Kid, Luffy, Law üçlüsü aynı ödülde ama Luffy bariz bir şekilde ikisinden de çok güçlü. Lakin bu metafor Mihawk için kesinlikle geçerli değil. Shichibukai'nin dağılmasından sonra Mihawk'a ödül verecekseniz sizin ölçü alabileceğiniz tek bir şey var. O da gücü. Çünkü Mihawk zaten geçmişte denizci avcısı olarak biliniyordu. Bu adamın tekrar korsanlığa dönmesi dahilinde denizci avcısı ünvanından ötürü dünya hükümeti ve denizcilere göre çok tehlikeli bir insan haline gelecek. Çünkü bu adam ne kadar güçlüyse o kadar denizci avlayacak. Haliyle ödülü de gücüyle doğru orantılı olacak şekilde yükselecek. İşte tam olarak bu yüzden bu adam Yonko olmamasına ve diğer Yonkolar gibi herhangi bir hükmettiği yeri olmamasına rağmen 3,5 milyar beli ödüle sahip. Dile kolay korsanlar kralı olmak isteyen, Elbaf'a sahip olan, muhteşem güçlü bir tayfası olan Shanks'tan 500 milyon beli daha az. Aynı şekilde Big Mom'dan 800 milyon, Kaido'dan da 1.1 milyar beli daha az ödüle sahip. Siz Shanks, Big Mom, Kaido'nun önüne bir sürü sıfat sıralarsınız. Bu kadar fazla ödüle sahip olmalarının birçok sebebi vardır. Ki az önce de Shanks'ta saydım. Ama Mihawk'ınki çok basit. Gücü. Peki bu adam bu muazzam gücü nasıl elde edebildi?
Mihawk tırnak içinde acımasızca yıllarca antrenman yaptı ve yolculuğu boyunca daha güçlü rakiplerle karşılaşıp onları yenerek kendisini yenebilecek herhangi bir rakip kalmamasını sağladı. Yani bu aslında Mihawk'ın nasıl dünyanın en iyi kılıç ustası olduğunun açıklamasıdır ki bu onaylanmış bir Vivre Kart bilgisidir. Aynı şekilde bir Vivre Kart bilgisinde şöyle bir cümle daha geçiyor. O, rakibi olan kızıl saçlı Shanks'ı bile geçecek bir kılıç ustasının çıkacağı günü dört gözle bekliyor. Bu cümleyi nasıl yorumlarsınız bilmem ama Mihawk ile Shanks'ın arasındaki savaşın çok çetin, başa baş ve eğlenceli geçtiğini anlıyorum ben. Biliyorsunuz ki Mihawk'ın bu arayışından nasibini aldığını gördüğümüz ilk karakter kılıç ustası Roronoa Zoro. Bu karşılaşmada çok dillendirilmeyen bir yere değinmek istiyorum. Dünyanın en iyi kılıç ustası olmak ne demek? Kılıcına aşırı haki basıp kara kılıcı sahip mi olmak? Kral hakisine saldırılara mı eklemek? Bana kalırsa bunların cevabı şu an evet ama 20 yıl önce farklıydı. Mihawk inanılmaz derecede haki bastığı için veya kral hakisi olduğu için Zoro'yu yenmedi. Tamamıyla kılıç kullanma stilindeki becerisi sayesinde Zoro'yu yendi ve niye kimse buna dikkat çekmiyor anlamıyorum. Konu ne zaman dünyanın en iyi kılıç ustası olma ve Mihawk'ın gücü olsa herkes Haki'den bahsediyor. Evet, muhtemelen Mihawk'ın hakisi aşırı fazladır. Kral hakisine saldırısını ekleyebiliyordur Zoro gibi. Zoro'nun ilk başta zorlanarak yaptığı aşırı silahlanma hakisini kılıcına yükleme işlemini Yoru'ya, yani sınıfsal olarak One Piece'in en iyi 12 kılıcından birine yapmayı başararak Yoru'yu kara kılıç haline getirdi. Bu tür söylemlerde yanlış bir şey yok ama Mihawk'ın Roger'dan, Rayleigh'den, Oden'den, Shanks'tan farklı olarak yaptığı şey bu değil. Mihawk kelimenin tek anlamıyla çok yetenekli kılıç kullanıyor. Dediğim gibi Zoro'yu da bu şekilde yendi. Hatta kılıç kullanmada o kadar mahiretli ki ilk başta küçük bir mutfak bıçağıyla yenmişti. Sonra Zoro'ya saygı gösterip Yoru'ya geçiş yapmıştı. Yani dünyanın en iyi kılıç ustası Mihawk seri başında fazla haki basıp çok güçlü olduğu için değil, kılıcını ustaca kullandığı için bu unvana sahip. Zoro bile bu duruma hiç böylesine ustaca kılıç kullanan birini görmemiştim diyor. Ustaca kullanılmayan bir kılıç demir çubuktan başka bir şey değildir. Bana kalırsa Mihawk bu yeteneği geçmişte edindi. Çocukluğuna baktığımızda kendisini resmi bir şekilde giyindiğini, kılıcının farklı olduğunu ve sanki eğitim görmekte olduğunu görüyoruz gibi. Ki eğitim görüyor olabilir çünkü az önce de belirttiğim ve tırnak içine aldığım gibi Vivre Kart bilgisinde Mihawk'ın acımasızca eğitim aldığı söyleniyordu. Bana kalırsa bunun sebebi Mihawk'ın eski tanrının şövalyesi olması.
Bildiğimiz gibi Tanrı'nın şövalyeleri, kutsal ejderleri yargılayacak prestijli şövalyeler ve aynı şekilde şövalyelerin lideri Figarland ailesinden, yani Shanks ile aynı aileden. Bu kişi Tanrı Vadisi'nde önemli bir rolde bulunmuş. Dolayısıyla Roger Xebec Savaşı'na ayak uydurabilecek bir güçte olduğunu söyleyebiliriz. Mihawk geçmişte bu seviyede bir eğitim görmüşse ve azıcık da doğuştan bir yeteneği varsa bu onun kılıç marifetini güzel bir şekilde açıklar. Bu eğitimin sıradan bir dojo eğitimi olmadığını Mihawk'ın hem kullandığı kılıca hem de yaralarına bakarak söyleyebiliriz. Yani evet, Vivre Card'da dendiği gibi kutsal şövalye eğitimi oldukça acımasız olmalı. Mihawk'ın Tanrı'nın şövalyesi olması aslında başından beri foreshadow edilen bir durum olabilir. Çünkü kendisinin kutsal ögelerle kuşandığını görebilirsiniz. Zaten çocukken de çok resmi giyiniyormuş. Aynı şekilde Figarland Garling tarafından eğitilen Mihawk'ın geçmişte Figarland Shanks ile müsabaka yapması da çok hoş bir bağlantı olurdu. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Güncel Zoro bildiğimiz gibi Kaido'ya kalıcı bir hasar verecek ve Big Mom'u korkutacak kadar güçlü bir karakter. Böylesine bir karakterin hayali olarak ulaşmak istediği güç baya baya büyük bir güç olmalı. Yani Mihawk bırakın Kaido'ya kalıcı bir hasar vermeyi, Kaido'ya en az Oden kadar ömrü boyunca unutamayacağı ağır bir kesik verirdi. Bunu en azından One Piece serisindeki en büyük 12 kılıçtan birini karartarak bize sinyallerini veriyor. Düşünün, bu henüz Zoro'nun bile zorlandığı ve ulaşamadığı bir seviye. One Piece'teki karakterlerin rakibi hep kademeli olarak artmıştır. Örneğin Luffy, ilk Doflamingo, ardından Cracker, Yonko 3. adamı, ardından Katakuri, Yonko'nun sağ kolu, ardından Kaido, yani bir Yonko'yu yendi. Zoro hayalini gerçekleştirmek için en son Mihawk'ı yenmesi gerekecek. Yani ondan önceki rakipleri Mihawk'a ulaşmak için bir basamak olacak. Tıpkı Katakuri ve Cracker gibi. Dolayısıyla Mihawk'ın Zoro'nun yeni yendiği King'den çok daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Hele ki Zoro Mihawk'ı amirallerden de sonra yenerse, ki bana kalırsa Mihawk'la seri sonunda dövüşecektir, ondan önceki herkes Mihawk'tan bir tık daha güçsüz olacaktır. Bunu göz ardı etmezsek Mihawk'ın amiral üstü, Yonko veya Yonko'ya çok yakın bir güç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Lakin şunu da kesinlikle göz ardı etmeyelim. Mihawk'ı şu an güç olarak hangi konumda görüyorsanız üstüne bir tane daha koyun. Eiichiro'da 25 yıldır göstermediği o karakterin gücünü kesinlikle fazlasıyla gösterecektir. Ve bunu yaparken kesinlikle hakkını verecektir. Yani Mihawk düşündüğümüzden çok daha güçlü çıkacaktır. Dolayısıyla Mihawk'ın gücü için One Piece'i ve beni takip etmeye devam edin. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenip abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.